Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çiftçilikte hayat bir yapacağız. Şu an bahçedeyim. Babaannemgilin bahçesindeyim. Portakal ve mandalina ya da ne bulursam toplayacağım işte. Şu an kovamız şurada. Bakın burada. Şu an kovamızı aldık. İçi boş. Şimdi ilk şu an işte biraz var gibi de. Şimdi şuralar biraz bir şey ekilmiş gibi gözüküyor. O yüzden biraz burada portakal toplamak zor olacak gibi arkadaşlar. Şöyle koysak. Şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Elde var bir portakal. Ama içine toprakla kaçırıyoruz. Elde var 2. Elde var 3. Elde var 4. Elde var 5. Diğer eldeyi alamıyoruz arkadaşlar. Elde gelmiyor. O yüzden şunu alacağız. Elde var 6. Elde var 7. Elde var 8. Bu kadar yeter. Biraz da limon toplayalım arkadaşlar. Limonların yeri geçmek için şuradan geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Buradan sağlıklı saatli geçersek iyi. Evet arkadaşlar. Bir tanesini düşürdük, koyalım tekrar. Evet arkadaşlar. Şu an limon toplamaya çalışıyoruz. Ama limon gelmiyor arkadaşlar. Heh, bakın. İki tane çıktı bence. Elde var bir. Elde var iki. Kovamız da zaten doldu, taştı. Artık hayırlısıyla buradan çıkabilirsek bu önlük tamam gibi. Evet arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar. Şu an bakın şöyle. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bence iyi topladık. Başka toplanacak bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar şöyle. Zeytinler, bu mevsim zeytin yok gibi. Yavaştan yaz mevsimine giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dolaşalım. Bir şey bulur muyuz, bulmayız. Yok gibi arkadaşlar bir şey. O yüzden kovamızın yanına dönelim.
Evet arkadaşlar, şöyle iki tane limon, iki tane limon var. Ondan sonra saymaya çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de portakal var gibi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere.